<clears throat> Şimdi değerli kardeşlerim, defalarca tevhid derslerinde de anlatmaya çalıştığımız gibi İslam dini, dinini yaşayan, daha doğrusu yarım yamalak din yaşayan bir topluluk için indi. Yani Allahu Azze ve Celle kitabını dindar bir topluma indirdi. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemi dindar bir topluluğa gönderdi. Yani o insanlar dindar insanlardı. Yani bunu biz Mekkelileri tanıma adına yapmış olduğumuz birçok derste dile getirmişizdir kardeşler. Şimdi o derslerde de anlatıldığı gibi <clears throat> Mekkeliler Allah'ı tanıyan insanlardı. Bunlar da Allah'ı biliyorlar, tanıyorlar. Yani Mekkeliler Allah'ın varlığını, birliğini bilen kimselerdi. Bunlar da biliyorlar. Onlar bir inanç sahibiydiler. Yani bir itikatları vardı. Bunların da itikadı var. Bunların da bir inancı var. Hatta onların namazlarından bahsetmiştik. Yani Mekkelilerin namazları vardı. Bunların da namazları var. Haçları vardı, oruçları vardı. Bunların da haçları var, oruçları var. Sakalları vardı. Sakalları vardı. E bunların da birçoğunun sakalı var diyelim. Hatta çoğunun da dese, çoğunun da demiş olmamız biraz abes olur. Bir kısmının sakalı var. Peki sıkıntı ne? Sıkıntı ne? Neye Allah Azze ve Celle dindar bir topluluğa peygamber gönderiyor, kitap indiriyor? Yani sıkıntı ne? Sıkıntı kardeşlerim, inançları vardı ama Allah'ın istediği şekilde bir inanç değildi. Onların da bir itikadı, inancı vardı ama Allah'ın istediği şekilde değildi. Namazları vardı, Allah'ın istediği şekilde değildi. Oruçları vardı, haçları vardı, tavafları vardı, infakları vardı. Allah'ın istediği gibi değildi kardeşlerim. Öyleyse şunu kafamıza güzelce yazmamız gerekir. Eğer Allah'ın istediği şekilde bir inanca sahip değilseniz, o inancınızın size bir faydası olmaz.
Eğer namazınız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği üzere değilse o namazınız, o namazınızın bir faydasını göremezsiniz. Haccınız, zekatınız, orucunuz, sair ibadetleriniz Allah rızası için ve peygamberinin tarifi üzere değilse bunların faydasını göremezsiniz kardeşler. Sakalınız var. Eğer peygamberin sakalı gibi değilse bunun faydasını göremezsiniz. Yani bunu niye dile getiriyoruz kardeşlerim? Bunu şundan dolayı dile getiriyoruz. Yani öteden beri Allahu Azze ve Celle'nin kitap indirdiği, peygamber gönderdiği bütün cahiliye toplumlarının Allah'ı bildiği, varlığını birliğini kabullendiği, bir inançlarının olduğu, yani Allah adına bir inançlarının olduğu, öyle mi? Namazlarının olduğu, işte az önce saydığımız gibi bir takım ibadetlerinin olduğu kişiler, kimseler. Ama Allahu Azze ve Celle'nin az önce dediğimiz gibi istediği şekilde olmadığından dolayı onlara peygamber gönderiyor, kitap indiriyor. Benim, benim istediğim şekilde iman edeceksiniz. Onun içindir Kur'an-ı Kerim'de eğer sizin iman ettiğiniz gibi iman etmezlerse kurtuluşa eremezler diyor. Felah bulamazlar diyor. Yani onlara, yani Mekkelilere, iman eden insanlara, inançları olan insanlara diyor ki Allah Azze ve Celle, sizin iman ettiğiniz gibi, yani Muhammed ve etrafındaki insanların iman ettiği gibi iman ederlerse ancak kurtulurlar. Yoksa bizim inancımız var, bizim efendim imanımız var, bizim efendim namazımız var, bizim efendim haccımız, şunumuz, bunumuz var diye sakın kendimizi kandırmayalım. Altını çizmekte fayda vardır. Allahu Azze ve Celle öteden beri bütün cahiliye, dindar cahiliye topluluklarına kitap indiriyor, peygamber gönderiyor. İnançları batıl. Amelleri istenildiği gibi değil. Öyleyse inancınızı da, amellerinizi de, ahlaki değerlerinizi de ne yapacaksınız? İslam'a, Kur'an'a ve sünnete uyduracaksınız. Yani indirilen dine uyduracaksınız. Yaşanan dine değil. Çünkü indirilen din farklı, yaşanan din daha daha farklı kardeşlerim. Daha daha farklı. Bu konuda kısa ve özlü olarak işte bunu kafanıza yazın kardeşlerim. Yani İslam dini, dinini yarım yamalak yaşayan insanlara inmiştir. Öyleyse din yarım yamalak yaşanmaz. Din Allah'ın istediği ve Resulünün de sallallahu aleyhi ve sellem gösterdiği şekilde yaşanacaktır. Bunun göstergesi de Kur'an ve sünnet çizgisinde ortaya konması gerekir.
Niye bunu söylüyoruz? Çünkü bu anlamda kime nasihat etseniz e sanki biz Kur'an sünnetin dışında mı yaşıyoruz? Bu sadece dilde kalıyor. İspatını istediğin zaman bunu asla ispat edemezler. Ve edemiyorlar. Allahu Azze ve Celle bütün inanıyorum diyenlere bu anlamda uyanmayı nasip etsin. Dinlerini, inançlarını, amellerini, ahlaki değerlerini Kur'an ve sünnete uydurmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.